Harika kanatlar.
Viking seferi. <laughs> Hey, beni bekle. Ha? Senin havalanışını izlemeyi seviyorum İri Kanat. Sen gördüğüm en büyük, en cesur uçaksın.
Teşekkürler Jet.
Dikkat! Hamsterımı gören oldu mu? Hamsterım kaçtı.
Evet, o tam şu tarafta.
Artık havalanabilir miyim Jimbo? Söylesene.
Evet, havalanabilirsin.
Ben buradan kaçtım.
Ben hamsterını sana getiririm Jimbo. Ne de olsa dünyanın en küçük, en cesur uçağı benim.
Harika. Şimdi kontrol kulesinden Jet'e paket teslimatı.
Merhaba Jimbo. İşte hamsterın burada.
Teşekkürler Jet.
Şimdi bugün nereye gidiyorum?
Norveç'e gidiyorsun. Karl adlı bir çocuğa bir paket götüreceksin. Norveç, Kuzey Avrupa'dadır. Fjord adı verilen çok sayıda su yoluna sahiptir.
Harika. Gitmek için sabırsızlanıyorum.
Nazik olmayı unutma. Norveççe teşekkür etmek için Tusen takk demelisin.
İlgi için tusen takk Jimbo.
Oh evet. Tüm sistemler açık, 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 açık ve açık. Jet. Jet, yükselmeye hazırlan.
Uçuş zamanı. Norveç!
Viking kampının ilk gününe hazır mısın bakalım?
Neredeyse. Sadece özel bir paket bekliyorum.
Tamam. Viking çoraplarını sakın unutma.
Bu bir fiyort olmalı. Fiyort demek çok zevkliymiş. İşte Karl'ın evi orada. Jet dönüş. Teslimatınız var. Adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Tusen tak Jet.
Rica ederim.
İşte şapkam. Ben Viking'im. Büyük ve güçlüyüm.
Harika. Viking nedir?
Onlar çok eskiden yaşamış bir halk. Müthiş birer denizci ve kaşiflerdir. Viking kampında onlar hakkında çok şey öğreneceğim. Gelmek ister misin?
Tabii.
Anne, Jet benimle Viking kampına gelebilir mi?
Elbette. Arabaya atlayın. İşte geldik Vikingler. İyi eğlenceler.
Vay canına Carl. Viking tarzını sevmeye başladım.
Seveceğini biliyordum. Ve onlar hakkında en harika şey çok cesur olmaları. Vikingler hiçbir şeyden korkmazlardı.
Ah! Carl, o sadece bir Yusufçuk böceği.
Evet, biliyorum. <sighs> Birçok şeyden korkuyorum. Keşke Vikingler kadar cesur olsaydım.
Kampın sonunda olacağından eminim.
Sen Carl'sın. Adım Eric, Viking liderinim. Hadi diğerlerine katılalım.
Tamam. Hadi Jet.
Üzgünüm, yalnızca Vikingler gelebilir. Robot kampı yolun aşağısında.
Gelemeyeceğin için üzgünüm Jet.
Sorun değil. Burada harika vakit geçireceksin Carl. Görüşürüz.
Hoşça kal. Dönüşte iyi uçuşlar.
Sen hiç merak etme. Görüşürüz. Oh. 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 Oh.
Viking kampına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Vikingler güçlüdür ve cesurdur. Bu da neydi?
Yeşil bir şeydi ve kocaman.
Kuyruğu vardı ve uzun bir burnu. Tıpkı
Ejder gibi.
Ejder alarmı!
Geminin içine gidelim.
Hadi hadi.
İmdat! Sadece benim. Red ve hiçbir şey göremiyorum.
Acaba ejder bize bir şey mi dedi?
Geride durun kampçılar.
Ama sanırım o yaralı. Ona yardım etmeliyiz.
Hayır, bu çok tehlikeli olur.
Bu Jet.
Ne yapıyor o?
Dikkatli ol.
Bu bir ejder değil çocuklar. O benim arkadaşım Jet. O bir uçak ve de robot.
Ha?
Ne?
Öyle mi? Ejder'in kafası sıkıştı.
Aa, çocuklar, çekmeme yardım edin.
Evet.
Hey! Susun tak.
Carl, çok cesur davrandın.
Ama o gerçek bir ejder değildi. O sadece Jet.
Ama ona yaklaşana kadar bunu bilmiyordun, öyle değil mi?
Sanırım.
Bir ejdere yaklaşmak gerçek bir Viking cesareti ister Carl. Bir kayaya çarptık.
Aa, hayır. Orada delik açıldı. Güvertenin içine su doluyor.
Limana geri dönmemiz gerek. Hadi çabuk.
Ve o şelaleden düşmeden önce yönümüzü değiştirmeliyiz.
Aa!
Şimdi ne yapacağız? Yardım gerek.
Harika kanatları çağırma zamanı.
Harika
Harika kanatlar
Harika kanatlar mı?
kanatlar mı?
mı?
Ne zaman ihtiyacım olsa yardıma gelen harika dostlarım. Kule, cevap ver.
Kule konuşuyor. Neler oluyor Jet?
Carl ve birkaç kampçıyla birlikte bir Viking gemisindeyiz. Gemiye su sızıyor ve bir şelaleye doğru ilerliyoruz.
Evet, bu iş için en uygun kişi kim? Mira tabii ki. Mira, Jet Norveç'te ve bir Viking gemisinde yardımına ihtiyacı var.
Tamamdır. Biraz su sıçratma zamanı.
Arkadaşın ne zaman burada olur Jet? Acil yardım lazım.
İşte Mira. İşler iyiye gidiyor.
Mira, dönüş.
Su altında mucizevi birine ihtiyacınız varmış.
Yan tarafta bir delik açıldı ve sular bu yüzden güverteye doluyor.
Ve o şelaleden aşağı düşmek üzereyiz.
Her şey sırayla. Önce delikleri kapatmalıyız. Buldum. Biraz daha sakızın var mı? Şekersiz.
Onunla ne yapacaksın?
Birazdan görürsün. Bir sorun çıktığında tam ortasına dalarım. İşte bu suyun güverteye dolmasını önler.
Deliği kapatmak için sakız kullandım. Geminiz onarıldı.
Evet, yaşasın.
Yaşasın! Peki şelale için ne yapacağız?
Oh. Jet, itmeme yardım et.
Tamam.
Gemiyi döndüremiyoruz.
Daha çok destek lazım.
Hey millet! Hadi küreklere!
Evet.
Evet! Çekil! Çekil!
Jet hızlı.
Çek! Çek! Başardık! Şelaleden aşağı düşmeyeceğiz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Şimdi gerçek bir Viking gibi hissediyorsundur Karl. Orada çok cesur davrandın.
Tusen tak Jet ve Mira.
Rica ederiz Karl. Gitmeye hazır mısın?
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Harika kanatlar.
Harika kanatlar. İşimiz teslimat.